Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Karadeniz Bölge Toplantısını Samsun'da gerçekleştirdi. Toplantıya EĞİTİM-SEN Genel Başkanı Kamuran Karaca'nın yanı sıra Samsun, Sinop, Amasya, Tokat ve ilçelerinden sendikalar katıldı. Türkiye'deki siyasal sürecin sendikal faaliyetleri tıkadığını ifade eden EĞİTİM-SEN Genel Başkanı Kamuran Karaca, hükümet bütün sendikal faaliyetleri suç kapsamına almaya çalışıyor dedi.
Tıkanan siyasal süreç doğrudan sendikal çalışmalarımızı da yansıyor. Bu siyasal sürecin içerisinde ne var? İlk bakıldığında 7 Haziran seçimlerinden sonra faşizan yönelimin artık adının konmasına gelinen bir noktadayız.
Kürt sorununun barışçıl temelde çözülmesiyle ilgili EĞİTİM-SEN ve KESK'in birçok bedel ödediğini kaydeden Karaca, o tavrımız devam edecek, sivillerin ölümünü şiddetle kınıyoruz dedi.
Nerede, kimden şiddet nasıl gelirse gelsin, biz devletten de gelsin, bilmem filan örgütten de gelirse gelsin, biz buna duyarlı olmak ve tepki göstermek zorundayız. Böyle de bir geleneğimiz var. Kaderin cilvesi ya, IŞİD'ci de bomba patlatsa, bir başkası da bomba patlatsa, ölen de hep demokratlardan oluyor son günlerde. Gene hep bedeli de biz ödüyoruz. Ankara'da patlayan bombanın neredeyse yarısı ölenlerin sosyal demokrat, solcu, devrimci kökenden gelen ailelerin ya kendi ya çocukları oldu gene. Yani hani ayırmayalım belki insanları şucu bucu ama bedel ödenirken de gene bizim insanların ödendiğini görüyoruz, ona tanık oluyoruz. Evet, şiddetle bu tür saldırıları da kınıyoruz.